1 Ekim'de Bahçeli şahsında partimizin grup başkan vekillerine ve eş başkanlarına el uzatmasıyla bir süreç başladı. Hükümetten, devletten beklentimiz şudur. Bir an önce söyledikleri gibi özellikle Devlet Bahçeli'nin Öcalan gelsin mecliste konuşsun diye bekliyoruz. Hükümetin, devletin ve en son 2 gün önce meclis başkanının komisyon oluşturulması gerekir diye ifadesini şuna bağlıyor. İşte hassas olmamız gerekli. İşte Türklerin onurunu, Kürtlerin gururunu kırmadan, etmeden bu grup, bu komisyonu oluşturalım diyor ama bir türlü bir adım atmıyorlar. Değerli arkadaşlar, bizim bir an önce Orta Doğu'da gelişen bu sıcak dönemde, bu savaşta, bu kaosta eğer ülkemizi ve coğrafyamıza bir faydamız olacaksa hükümetin bir an önce başta Sayın Öcalan olmak üzere tüm tutsaklar üzerindeki tutukluluğu kaldırması gerekiyor. Bu vesileyle Tarsus birinci olan kongremizin bu sürece hayırlı uğurlu olmasını, vesile olmasını diliyor. Tekrar geldiğiniz için hepinizi bir kez daha saygıyla selamlıyorum.